BetAsus'a Tostos Papara ile para transferi nasıl yapılır? Tostos Papara, sitemize yatırım yapabileceğiniz en kolay ve hızlı yatırım yöntemlerinden biridir. Öncelikle sitemizin güncel web adresine giriyoruz. Üyelik bilgilerimizle giriş yaptıktan sonra üst kısımdan para yatırmaya basıyoruz. Buradan yatırım yapmak istediğimiz yöntemi seçiyoruz. Yatırmak istediğimiz tutarı giriyoruz ve para yatır diyoruz. Karşımıza gelen ekrandan adımızı, soyadımızı ve yapmak istediğimiz yatırım miktarını kontrol ederek sonraki adım diyoruz. Önümüze yatırım yapacağımız Papara bilgileri açılacaktır. Sayfayı kapatmıyoruz ve Papara uygulamasını açarak verilen bilgilere yatırımımızı gerçekleştiriyoruz. Ve az önce açılan sayfaya tekrar dönerek yatırımımızın sistem tarafından onaylanmasını bekliyoruz. Böylece işlem tamamlanıyor. Bol şanslar.